İnsan hakları konusunda İslamiyet'in tavrını belirleyeyim. Bundan tam 1366 yıl önce, miladi 622'de şanlı ve sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed, ona binlerce selam olsun, Medine-i Münevvere'de ilk İslam devletini kurdu. Ve belki de dünyanın ilk ve mükemmel demokrasisinin temelini attı. Bu sırada Medine-i Münevvere'de Müslümanların yanında ehli kitap olan başka dinden gruplar da vardı. Yüce Peygamberimiz bu gruplar arasında bir anlaşma hazırladı. Ve bu anlaşma yazıyla tespit edildi. Bu anlaşmaya göre Medine'de yaşayanlar güvenliğe kavuşuyorlardı. Resulullah Medine'de din hürriyeti, mal ve can güvenliği, yaşama güvenliği gibi bugün çok olağan saydığımız insan haklarını daha o zamanlar tespit etti. Zulüm ve baskıyı yıktı. Cinayeti yasakladı. Her çeşit haksızlığı kaldırdı. Renk, ırk, cins ve soy farkına bakmaksızın bütün inananları kardeş ilan etti. Ve birbirine yardımcı olmakla yükümlü kıldı. Suç ve anlaşmazlık konularında mahkeme usulünü getirdi. Başta Yahudiler olmak üzere ehli kitaba din hürriyeti verdi. Müslümanlara tanınan bütün garantileri onlar için de aynen kabul etti. Size sayısız kaynak verebilirim bu hususu açıklayan. Evet, Birleşmiş Milletler Teşkilatı'ndan tam 14 asır önce insan hakları konusunda bu derecede, bu biçimde ve yazılı olarak ortaya konmuş başka bir belge yoktur. Bütün beşeriyet şanlı ve sevgili Peygamberimizin bu başarısını görmek ve ayakta alkışlamak zorundadır.